Herkese merhabalar arkadaşlar. 2020 Aralık ayına özel TYT bitirme kampı yapıyoruz. Hem derecelik hem de normal öğrenciler için hazırladığım kamp içeriklerine video serisinden ulaşabilirsiniz. Tabii ki de öğrencilere yönelik soru hedefleri koydum ben. O soru hedefleri kimisine göre bir tık üstte, kimisine göre altta olabilir. Adımları takip ederek soru hedeflerini gerçekleştirebilirsiniz. TYT bitirme kampı olarak adlandırmamın sebebi de artık TYT'nin bir an önce bitmesini istemem. AYT geliyor arkadaşlar. Hani şeyde var ya, Game of Thrones'ta Winter is coming. Arkadaşlar AYT Winter, ona göre düşünün. AYT %60 etkiliyor. Bunu ihmal etmeyin. AYT'ye de başlamayan arkadaşlar şimdiden başlasın. Bir ayda TYT bitmez. Nasıl bitmez? Sıfırdan başlarsan bitmez. Ama bir ayda soru çözümü yaparak TYT'yi bitirebilirsin. Hepiniz için hayırlısı olsun. Görüşmek dileğiyle.
Evet, şimdi derecelik öğrencileri anlatırken normal seviyedeki öğrencilere değinmemek olmaz. Tabii ki de 50 binden 700-800 binlere kadar yolu var bu programın. Bunu daha önceden de ifade etmiştik. Şimdi hep sayısaldan başlıyoruz. Bu sefer TM'den başlayalım dedik. TYT ikinci hafta yıl sonu, sene sonu yani başarı kampı Aralık 2020 Türkçe, matematik yani TM'ciler ve sözelciler aynı zamanda dilciler de normal öğrenciler için, normal seviyedeki öğrenciler için uygulaması gereken programı anlatacağım sizlere. Bu öğrencimiz ikinci haftanın birinci günü matematikte asal sayılar, ardışık sayıları çözecek. İkinci ve üçüncü gün bölme, bölünebilme, çarpanlara ayırmayı çözerken dördüncü ve beşinci günde EBOB, EKOK, basit eşitsizlikler, altıncı günde de yine bu soruya devam ettirecek. Burada konuları öğrenci bölebilir. Yani bunu 3 gün çalışabilir, buna bir gün çalışabilir, buna 3 gün yerine bir gün çalışabilir veya bunu 4'e de çekebilir. Tamamen öğrenciye kalmış. Burada bir sınırlama yapmıyoruz. Tabii bu konular bu şekilde bitmesini istiyoruz. Şimdi geçelim. Matematik halloldu bu öğrencinin. İkinci geometriye geçelim. İkinci diyorum da. Geometride bu öğrencimiz üçgende alanı birinci gün çözerken burada konu çalışmıyoruz. Yani artık konu çalışmayı bitirdik yani diye düşünerek kamp yapıyoruz. İkinci günde üçgende alandan yine soru çözmeye devam ediyoruz. Üçgende açıortayla devam edip kenar ortaya açı ortayları bitirip üçüncü ve dördüncü günde 5 ve 6 açık kenar bağıntıları en sevmediğim konu. Geometri en sevdiğim ders ama şu açık kenar bağıntılarını hiç sevmiyorum. Biraz sözel ağırlıklı gidiyor. Evet, Türkçeden anlatım biçimden ve düşünce geliştirme yollarını çözecek ilk iki gün. Daha sonra paragrafın yapısı, paragrafta ana düşünce, paragrafta yardımcı düşünceyi 3 ve 4. günler çözecek. 5. gün yazım ve yazım kuralları ve noktalama işaretleri. 6. günde yine yazım kuralları ve noktalama işaretlerini çözerek Türkçenin ikinci haftasında bitirecek dil bilgisi yani.
Şimdi hocam niye edebiyat yok diyorsanız bu TYT arkadaşlar. <laughs> Edebiyat AYT. Tarihte de Türkiye tarihini birinci gün, ikinci gün Osmanlı kuruluş dönemi, üçüncü gün Osmanlı yükselme dönemi, dördüncü gün Yeni Çağ'da Avrupa'yı, beşinci gün 17. yüzyılda Osmanlı Devleti, altıncı günde 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'ni çözerek tarihin ikinci haftasında bitirecek. Daha sonra geçecek coğrafyaya. Coğrafyanın birinci gününde atmosferi çözerken ikinci günde sıcaklığı, üçüncü gün ve dördüncü günde basınç ve rüzgarlar, 5 ve 6'da nem ve yağışı çözerek coğrafyayı da bitirecek. Daha sonradan geçecek felsefeye. Felsefe ve dini birlikte almıştık dedik. İbadet ve Hz. Muhammed'in hayatı. Hemen şurayı düzeltelim. Kendimizin hayatı. Evet. Daha sonra 3. ve 4. günde bilgi felsefesi, vahiy ve akıl 5. günde çözecek. 6. günde de ahlak ve değerleri bitirerek ikinci haftaya TM'ci, sözelci, dilci, normal öğrenciler veda edecekler. Üçüncü haftayı bekleyecekler. Şimdi hemen hız kesmeden sayısalda bu araya koyalım. Evet, başlıkları kaçırmayın. Bakın başlıklar önemli. TYT ikinci hafta sayısal normal öğrenciler bu. Bu öğrencimiz birinci gün asal sayılar, ardışık sayıları çözecek. İkinci günde devam edecek. 3 ve 4. günde bölme, bölünebilme, çarpanlara ayırmayı çözerken 5 ve 6. günde EBOB ve EKOK basit eşitsizlikleri çözerek bitirecek matematik ikinci haftada. İkinci haftanın geometri konuları olarak üçgende eşitlik ve benzerlik çözecek ilk iki gün. Sonra 3 ve 4'te özel dörtgenler, 5'te çokgenler ve düzgün çokgenler, 6'da da yine çokgenler ve düzgün çokgenleri çözerek veda edecek aramıza adaya. Türkçe'de de anlatı biçimleri ve düşünce geliştirme yollarını çözerken 1-2'de az öncekinin aynısı aslında. Paragrafın yapısı, paragrafta ana düşünce, paragrafta yardımcı düşünce 3 ve 4. günlerde çözecek. İkinci haftanın 3 ve 4'ü unutmayın. 5. ve 6. günlerde ise yazım kuralları ve noktalama işaretleri çözerek Türkçe'ye de veda edecek. Evet, gelelim bu öğrencinin fizik, kimya, biyolojisine. Fizikte ısı, sıcaklık ve genleşmeyi çözecek ilk iki gün. 3 ve 4'te kuvvet ve dengeyi, 5'te de kuvvet ve dengeden konu tekrar yaparak, yani soru tekrar yaparak bitirecek. Daha sonradan tork ve dengeye geçecek. Evet, öğrencimiz kimyaya ne yapacak onu anlatalım hemen. Atom ve periyodik sistemi birinci gün, ikinci gün 3-4 kimyasal türler arasındaki etkileşimleri çözecek. Daha sonra maddenin hallerini 5 ve 6. günde bitirerek adaya veda edecek. Daha sonra biyolojiye geldi bu öğrenci. Dedik hocam ben biyolojiye devam etmek istiyorum. Canlıların temel bileşenlerini ilk iki gün çözerken 3, 4, 5, 6. günlerde de bu arkadaşımız hücreyi çözerek bitirecek biyolojiyi. Tabii şimdi hocam fenciyim. TM'den yani tarih, coğrafya, felsefeden hiçbir şey çözmeyecek miyim? Tamam, normal öğrenci olabilirim ama çözmek istiyorum. Tabii ki de çözecek. Ne çözeceksin o zaman da?
Tarihten Türkiye'nin tarihi birinci gün, ikinci gün Osmanlı Kuruluş dönemi, üçüncü gün Osmanlı Yükselme dönemi, dördüncü Yeni Çağ'da Avrupa, 5, 17. yüzyılda Osmanlı Devleti, 6. günde 18. yüzyılda Osmanlı Devleti. Coğrafyadan ise atmosferi birinci gün, sıcaklığı ikinci gün, basınç ve rüzgarları 3 ve 4. gün, nem ve yağışlı 5 ve 6. günde çözerek bu konularda bitirecek. Felsefe ve dini birlikte almış demiştik. Hemen şurayı da düzeltelim. Hz. Muhammed'in hayatı ikinci gün, bilgi felsefesini 3 ve 4. gün, 5. gün vahiy ve akıl, 6. günde ahlaki değerler. Böylelikle bu öğrencimiz ne yapacak? Kampını bitirecek. İkinci haftanın kampını. Şimdi arkadaşlar sizlere burada haftalık kamplı programlarını çekip atıyorum ama burada tabii kişiye göre değişecek olan şeyler var. Yani tamamen Allah'ın emri olarak algılamayın bunu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kendinize göre şekillendirin. Hangisi size uyuyorsa onu yapın. Bu bir taslak. Buna ayak uydurursanız da güzel yol alacağınızı ümit ediyorum. Bu çıktığınız yol 7 ay sonra, 6-7 ay sonra sonuna geleceksiniz bu yolun. Bu yolunuzda engeller çıkacak, motivasyonunuz düşecek, canınız sıkılacak, bırakmak isteyeceksiniz ara ara. Bunlar olacak arkadaşlar. Bunlar var diye sakın hedefinizden vazgeçmeyin. Her öğrencinin yaşadığı aslında problem bunlar. Her sene yaşıyoruz biz bunu. Her sene bu problem durumlarıyla karşı karşıya geliyoruz. Önemli olan, hep şunu söylüyorum. Başarıda en önemli şey arkadaşlar istikrar, süreklilik, sabır. Yani zekadan önce geliyor sabır ve istikrar. Çok zeki olmanıza gerek yok. Derece yapmak için, işte çok iyi sıralamalar elde etmek için veya çok iyi konular halledebilmek için çok zeki olmanıza gerek yok. Düzenli ders çalışarak da konuların üstesinden gelebilirsiniz diye ümit ediyorum. Peki, 3. haftaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı, kaç soru çözdünüz, neler yaptınız yoruma da yazın. Bakalım yani kimler ne yapıyor. Görüşürüz.